Önce şunu ifade edeyim ki ben elli dört kilometre raylı sistem hattı olan Bursa'da Ulaştırma Bakanlığı marifetiyle yapılacak ilk yatırım olacak bu. E tabi bunun kolaylıkları var şehir açısından, belediyemiz açısından. Öncelikle Sayın Cumhurbaşkanımıza ve Ulaştırma Bakanımıza ben destek ve katkıları için çok teşekkür ediyorum. altı nokta bir kilometrelik üç istasyonlu bir hat. Şehrin her noktasından artık hem e, araba yatağı hattından, hem Acemler hattından, hem e, T iki hattına da bağlantılı olarak biz e, vatandaşlarımızın raylı sistemle şehir hastanesinin kapısına kadar gitme imkanı olacak. altı hastane var, bin üç yüz elli beş yatak var. Özellikle pandemi sürecinde bu hastane çok önemli bir işlev üstlendi. Biz bir taraftan da kestirme yolunu yapıyoruz. Birinci etabı bitti, ikinci etabı kamulaştırma çalışmaları devam ediyor. Ee, ihaleye herhangi bir itiraz olmadı. Dört firma girdi. Ee, yakın bir zaman içerisinde başlayacak. Ee, tabii orada tanımlanan gün sayısında biz aşağı düşürüp inşallah biz bunu iki bin yirmi üçte, iki bin yirmi üç sonunda bitirmek istiyoruz bu çalışmayı. Ee, bitmemesi için de bir gerekçe yok. Aç kapa yöntemiyle yapılacak. Dolayısıyla biz mümkün olduğu kadar da trafiği aksatmadan etap etap parçalar halinde bu çalışmayı tamamlamış olacağız. Bir miktar kamulaştırma da var içinde. Dediğim gibi üç yıllık süre zarfında bu çalışmaların tamamını bitirip biz, e, şehir hastanesine şehrin her noktasından, e, ulaşımı temin etmek istiyoruz.
Yani ilk etap, ilk kazma şehir hastanesi tarafından mı olacak yoksa Emek'ten mi olacak? Nasıl olacak?
Muhtemelen Emek tarafından vurulacak, öyle söyleyeyim. Parça parça yapılacağı için yani, e, çalışmanın nereden başlayacağından ziyade dediğim gibi o süreç zarfında bitirilmesi önemli olan yani.
Bursa'da günlük kaç bin yolcu taşıyorsunuz? Bu e, hattın açılmasıyla planlanan yolcu sayısı e, bir rakam var mı?
Tabii. Şöyle söyleyeyim, biz no-, tabii çok normal bir süreçten geçmiyoruz. Pandemi sürecinde yüzde ellilere düştü şu an. yüzde elli elli beşlerde seyrediyor. Bizim özel halk otobüsleri dahil, e, kendi halk otobüslerimiz ve raylı sistemle beraber yaklaşık biz bir milyon insan taşıyoruz. Ama şu an bu rakam beş yüz elli binlerde seyrediyor. beş yüz beş yüz elli binlerde seyrediyor. Normal gün itibariyle baktığımızda biz şehir hastanesiyle bu rakama yaklaşık bir iki yüz iki yüz elli bin daha ilave olacağını düşünüyoruz açıkçası.
Başkanım, Bursa'nın en önemli kavşaklarından birisi Acemler Kavşağı. Boğaziçi Köprüsü'nden on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nden daha fazla araç geçtiğini biliyoruz. Sizin bu, bu kavşakla ilgili önemli çalışmalarınız var. Ee, önümüzdeki süreçte de üç merhaleli bir çalışma var. Bu çalışmayı bizimle paylaşabilir misiniz?
Tabii. Şimdi Acemler şehrin kalbi açıkçası. Doğuyla batı yakasını birleştiren önemli bir aks. Aynen Boğaziçi Köprüsü'nde ve on beş Temmuz, on beş Temmuz yeni adıyla Şehitler Köprüsü'nde olduğu gibi şehrin iki yakasını birleştiren bir tarzı var Acemler Köprüsü'nün.
Dolayısıyla e, biz bu noktada öncelikle bir e, loop'ta biliyorsunuz sinyalizasyon uygulaması yaptık ve bir loop'u genişlettik. Şimdi Hayran Caddesi'nin genişletilip buraya katılması var. Aynı şekilde Mudanya'dan gelen viyadüğün birleştirilmesi konusu var. Birinci etabı bitti, onun ikinci etabı bitirecek. Hayran Caddesi'ne bağlantıyla alakalı köprü çalışması yapılıyor şu an. İmalatı devam ediyor. Hemen yan tarafında kamulaştırma yapıldı. Hayran Caddesi'ni genişleterek ve diğer e, aksı da dediğim gibi e, tamamlayarak biz inşallah e, bu çalışmayı bitirmiş olacağız. Tabii bu arada yolda genişletme çalışmaları var. Yani e, Ankara-İzmir, İzmir-Ankara, e, özellikle Ankara-İzmir tarafında yolda genişletme çalışmaları var. Sanırım biz bir yıllık süreç zarfında iki bin yirmi bir sonuna kadar bu çalışmaların tamamını bitiririz diye düşünüyorum yani.
Mezarlıklar Müdürlüğü'nün orada da bir çalışma var bildiğimiz kadarıyla, değil mi? Orası biraz genişletiliyor.
Tabii orada da genişletme çalışması, yol genişletme çalışması. İlerisinde de var. Yine o özel mülkiyetlerin olduğu yerde de çalışmamız olacak, öyle söyleyeyim.
Bursa Şehir Hastanesi on altı Temmuz'da hizmete başlamış olup sekiz aylık bir süre içerisinde yaklaşık bir milyon üç yüz bin hastaya hizmet veren dev bir sağlık üssü konumunda. Sadece Bursa'ya değil, çevre illere ve bölgeye de hizmet veriyor. Ee, hastanemiz altı bloktan oluşuyor. Kalp damar hastanemiz, genel hastanemiz, kadın doğum çocuk hastanemiz, onkoloji hastanemiz, fizik tedavi ve rehabilitasyon hastanemiz ve yüksek güvenlikli adli psikiyatri hastanemiz olmak üzere. Her türlü olağan dışı koşulda, deprem gibi, salgın gibi her türlü hizmeti devam ettirebilecek konumda planlanmış, o hizmeti yürütebilen bir hastane durumunda şu anda. Hastanemizde sekiz yüz elli dokuz deprem izolatörü bulunuyor. Bu bakımdan çok şiddetli depremlerde de hizmete aralık vermeden, bir herhangi bir aksaklık olmadan hizmete devam edecek, edebilecek durumda. Yaklaşık dört bin personel çalıştırıyoruz. Hekim, hemşire, sağlık personeli ve diğer personel olmak üzere. E, aylık iki yüz bin hastanın e, yaklaşık tedavisini yapmaktayız. Hastanemizde iki yüz yirmi beş yoğun bakım yatağı, kırk dokuz ameliyathane bulunuyor. Yaklaşık günlük olarak iki yüz civarında bir ameliyat sayımız mevcut. Hastanemiz altı hastaneden oluşan dev bir sağlık üssü. Bunlar kalp damar hastanesi, onkoloji hastanesi, genel hastane, kadın doğum çocuk hastanesi, fizik tedavi ve rehabilitasyon hastanesi ve yüksek güvenlikli adli psikiyatri hastanesi olmak üzere. Hastanemiz aynı zamanda Bursa'ya değil, tüm çevre illere ve bölgeye hizmet vermekte. Hastanemiz bin üç yüz elli beş yatak kapasitesine sahip. iki yüz yirmi beş yoğun bakım yatağı, kırk dokuz ameliyathane ve üç yüz poliklinik odasından oluşuyor. Ee, şu ana kadar sekiz aylık süre içerisinde yaklaşık bir milyon üç yüz bin hastaya hizmet verilmiş durumda. Hastanemiz sekiz aylık bir süre içerisinde bir milyon üç yüz bin hasta gibi ciddi bir hasta sayısına ulaşmış durumda. Sadece Bursa'ya değil, çevre illere ve bölgeye de hizmet veriyor. Hastanemizde açık kalp cerrahisi, obezite cerrahisi, el cerrahisi, kornea nakli gibi üst düzey ameliyatlar yapılmakla beraber inme merkezi ve yanık merkezi gibi Nitelikli hizmetlerde de uluslararası düzeyde hizmet vermektedir.